Arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın güzeli Afra Saraçoğlu'ndan güzel görüntüler geldi arkadaşlar. Muhteşem görüntüleri sizlere aktarıyorum arkadaşlar. Arda arda güzel paylaşımlarımız var. Arkadaşlarıyla buluşan güzel oyuncumuz güzel vakit geçirdi. Güzel yemek yedi arkadaşlar. İşte kız arkadaşlarıyla keyifli zamanını sizler için paylaşıyorum. Sizler de Afra Saraçoğlu'nun fazla paylaşımını istiyorsanız aşağıdaki yorum kısmında yorumlarda yazabilirsiniz. Elimden geldiği kadarıyla yorumlarınızı okuyup yanıtlamaya çalışacağım arkadaşlar. Güzel görüntülerimiz var. Arda arda güzel görüntülerimiz gelecek. Şimdilik sizi güzel görüntülerle baş başa bırakmak zorundayım. Birkaç saate, birkaç bölümle sizlerin karşınızda olacağım arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Gelen videolarda görüşmek dileğiyle bizi takipte kalmayı sakın unutmayın arkadaşlar. Yeni görüntülerle sizlerin karşınızda olacağız birkaç saate.